Yaşanmış gerçek hayat hikayelerini anlatmaya devam ediyoruz. Kışları çok çetin geçen küçük bir ilçede yaşıyordu. Büyük babası, annesi zamanının zenginlerinden sayılırdı. Evleri, arazileri ve emirlerinde çalışanları vardı. Büyük babası savaştan yeni dönmüş bir gaziydi. Sadece oturdukları evleri kalmıştı. Büyük babası gözünü kırpmadan savaşmıştı. Gurur da duyuyordu. Babası annesiyle evlendiğinde bu evde birlikte yaşamaya başlamışlardı. Dünya güzeli bir kız çocukları olmuştu. Anlattıklarına göre renkli kocaman gözleri olan, kiprikleri ok gibi kaşlarına değen, görenin hayranlıkla baktığı kızları. Anlatılan ve beni etkileyen bir olayı anlatmak istiyorum. O gün iki kadın, daha doğrusu tanıdıkları iki kadın onlara oturmaya geliyorlar. Henüz kızları 9 aylık. Kadınlardan birinin hiç çocuğu yokmuş ve de çocuk sahibi olamıyorlarmış. Çocuğa hayran kalıyorlar, nazarla bakıyorlar. Ertesi gün büyük bir çığlıkla herkes odaya doluştu. Dünya güzeli bebek nefes alamıyordu. Ölmüştü. O zamanlar hastane, doktor, muayene, ulaşım zor. Neden öldüğü bilinmiyor ama babası bu olayı ve kızını asla unutmayacak. İlerleyen yıllarda hep gözlerinden yaşlar gelerek bahsedecekti. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra aralarında birkaç yaş fark olan iki erkek çocuğu dünyaya geldi. Bunlardan birisi hikayemizin kahramanı. Büyük babalarının kıymetlileriydi. Bu kadar büyük torun sevgisi olamazdı. Üzerlerine titriyordu adeta. Evet, hikayemizin kahramanı iki kardeşten küçüğü olan Mustafa'nın hikayesi. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Aslında Mustafa yokluk içinde dünyaya gelmişti. Anneleri sözünü esirgemeyen, ona göre ağzına ne gelirse sakınmadan konuşan, iyi ya da kötü cabbar dedikleri dediğim dedik bir kadındı. Dedesine savaşta gazi olanlar için Atatürk istedikleri yerden arazi veriyor. Ama büyük babası ben vatanım için savaştım deyip araziyi kabul etmiyor. O kadar gani gönüllü bir insanmış yani.
Mustafa 10 yaşına geldiğinde babası hastalığa yakalanıyor, zatüre. Zamanla da hastalığı ilerliyor. Durumu ciddileşince annesi hastaneye götürüyor ama o zamanın kış şartları zor, yollar geçit vermiyor. Hastaneye bir şekilde getirip hastasını yatırdıktan sonra eve dönmek zorunda kalıyor. Ama dönmeden önce orada çalışan bir yakınına ilgilenmesi için emanet ediyor, güveniyor yani. Tabii ki aklından hiç çıkmıyor. 2 gün sonra yine zorlu şartlar altında hastaneye gidiyor. Ama eşinin yatağı boş. Önce tanıdığının yanına gidiyor sormak için. Ama bırakın ilgilenmeyi, yatağının boş olduğundan bile haberi yok. Sonra öldüğünü öğreniyor. Hastaneyi ayağa kaldırıyor, ağzına geleni bağıra çağıra ağlayarak söylüyor. Oysa ki güvenmişti. Eve gitmeseydi acaba yine böyle olur muydu? Keşke kalsaydı. Üstelik bu 2 gün içerisinde eşini kimsesizler mezarlığına gömüyorlar. Ne yapıp etse de o zamanın imkanlarıyla bulamıyor. Yani mezarını hiçbir zaman bulamamışlar. Mustafa babası öldüğünde 10 yaşındaydı. Öğrenciydi ve çok da başarılıydı. 5. sınıfa kadar tüm öğrenciler aynı sınıfta sırayla ders görüyorlardı. Mustafa diğer üst sınıfların dersleri verildiğinde özellikle tarihe merakı vardı. Zevkle, merakla dinlerdi. O gün tarih dersiydi, üst sınıfların dersi. Öğretmen abisine soru sormuştu, cevaplayamamıştı. Ama Mustafa kendini tutamayıp atılmış ve sorunun cevabını hemen vermişti. Öğretmen Mustafa'daki başarının çoktan farkındaydı. Okumasını ve iyi yerlere gelmesini istiyordu ki, evet gerçekten de ileri vaat eden bir çocuktu. O da çok istiyordu okumayı, asker olacaktı. Askeri lise sınavlarına girmiş, üstelik kazanmıştı. Babası öldükten sonra hayatları çok değişecekti. Babası öldükten sonra büyük babaları torunlarına daha çok düştü. Ne deseler yapıyordu. Saf, temiz kalpli biriydi. Mustafa biraz daha küçük olduğu için abisinin daha çok sözü geçiyordu. Daha babasının ölümüne bir yıl bile olmadan abisi ellerinde olanı da büyük babasını ikna edip satıp yemişti. Daha çok hazır yemeği seviyordu. Çalışmak ona göre değildi. Bu durumda Mustafa'nın omuzlarına büyük bir yük binecekti.
Annesi babasının ölümünden sonra hiç de iyi değildi. Hareket kabiliyetini gitgide kaybediyordu. Birkaç yıl sonra da tamamen yatağa bağlı kalmıştı. Mustafa henüz 10 yaşındaydı ve okumak istiyordu. Öğretmeni defalarca aileyi iknaya çalışmıştı ama halleri ortadaydı. Abisi okumasına izin vermedi. Böylece okumak artık hayal olmuştu. Evet, ne iş bulursa çalışıp evdeki yaşlılara bakmaya başladı. Onu iyi tanımış olan yaşlı bir adam tekerlekleri demirden olan tezgah arabasını vermiş, sebze satmasını istemişti. O gün ne satarsa, ne kazanırsa eve getiriyordu. Zaman zaman yine büyük babasıyla köylere gider, sebze satar ve dönerlerdi. Karın bele kadar ulaştığı bir gün ağır olan demir tekerlekli arabasıyla satış yapmak için dolaşıyordu. Ama ömründe hiç de tatmadığı muz vardı arabasında. Merak etmiyor da değildi hani tadını. O gün tüm gün küçücük bedeni donarak satış yapmıştı. Bir tane muzun da tadına bakmıştı. Çok güzeldi. Eve de götürmeliydi. Onlar da yesin istiyordu. Muhtemelen o zaman için büyük bir nimetti veya ulaşılması zor sayılırdı. Arabanın sahibine kazandığından vererek muz alıp eve götürdü. İlk defa tadına bakan yaşlılar çok mutlu olmuş, gurur duymuşlardı. Çok dua alıyordu Mustafa. Özellikle sırtın yere gelmesin, azalmasın, eksilmesin, artsın, çoğalsın, helalinden bereket bulasın. Bir gün yine limon satıyorlardı. Kışın soğuğu, bir yandan yaşının küçüklüğü, zorlu şartlar ama hiçbir zaman şikayet etmiyordu. Büyük babasıyla köy köy dolaşıp limon satarlarken bir köye geliyorlar. Köyün ağası hangi akılla bilinmez, Mustafa'nın gözlükleriyle dalga geçerek "Çıkar şu gözündeki şişeleri" diyerek sırtına öyle büyük bir yumruk atıyor ki acıdan gözünden yaş geliyor. İlerleyen yıllarda bunu hiç unutmayacak. Abisi de tam tersiydi. Hazır bulduğunu eline geçirmeye görsün. Keyfine göre harcıyordu. Çok zıt karakterlerdeydiler. Ömrü büyük sıkıntılarla geçmişti. Hayat ona istediği hiçbir imkanı vermemişti. Elinden geldiğince sırtına yüklenen büyük bir yükle evdeki yaşlılara bakmaya devam etti. Oysaki en büyük hayaliydi okumak, asker olmak. Askerlik çağına gelmişti. Askere gitmesi gerekiyordu. Evdekileri düşünüyordu. Onsuz ne yapacaklardı? Abisi askerden gelmişti. Artık ona mecburlardı. Yapacak hiçbir şeyi yoktu. Gitti, vatani görevini yapıp döndü. Evdekilerin mutluluğuna değmeyin. Askerden gelmişti ve çalışması gerekiyordu.
Tanıdıklarının, yakınlarının yanında hiç de kolay olmayan ağır işlerde çalışmaya başladı. Abisi evlenmiş, aynı evde yaşamaya başlamıştı. Kendisini de evlendirmek istediler. Mustafa askerden geldikten sonra abisi ayrılmış, ayrı bir eve çıkmışlardı. Yakınları Mustafa'ya uzak bir köyden kız bulmuşlardı. O zaman hiç görmeden büyükler onaylamışsa evlenirlerdi. Öyle de oldu. Kaderleri kesişen bir kızla nişanlandı. 6 ay nişanlı kaldılar. Sadece bir defa uzaktan birbirlerini görmüşlerdi. 6 ayın sonunda da evlendiler. Kadere bakın ki düğün günü büyük babası öldü. O yüzden ne gelinlik giyebilmişti ne de düğün oldu. Eve serecek bir kilimi bile sonradan buldular. Yani büyük bir yokluk içinde evlilik hayatına başladılar. Bir büyük anne, bir kayınvalide, üstelik de artık yatalak olan bir kayınvalide böyle bir ortama gelin geliyor. Bir dahaki hikayemde kesişen kaderleri olan bu gelinin hikayesini anlatacağım. Eşi hiç de kolay olmayan bir hayatın içinde yaşamaya başlıyor. Abisi pek çalışmaktan hoşlanmadığı için zaman zaman kardeşinin kazandıklarından istiyor. Hem de evde fedakarca çalışan gelinlerine yapmadığını bırakmıyor. Tabii eltisinin kıskançlıkları yüzünden de şaşkaza evine bir mendil bile alsalar olay çıkıyor. Hastalara bakmadıkları halde olur olmaz şeyleri bahane ediyorlar. Zor olan bu hayatı daha da zorlaştırıyorlardı. Mustafa bütün bunların farkına varmıştı. 2 yıl sonra kendisine teklif edilen bir işi kabul etmiş, başka bir ilde çalışmak için gitmişti. Ve ilk çocukları, erkek çocukları da dünyaya gelmişti. İş ne kadar ağır ve zor olsa da başka ile gitti ve canla başla çalışmaya başladı. Bir gün abisinin dolduruşa gelip eşini dövdüğünü duyunca çocuğunu ve eşini alıp çalıştığı ile getiriyor. Annesi ve büyük annesi alışkanlıkları olduğu için memleketlerini terk edip gelmek istemiyorlar. Bu evdekiler için çok kolay olmuyor. Çünkü annesi ve büyük annesi abisinin yanında kalmak zorunda kalıyor. Zaten abisi ve hanımı sadece bir yıl sabredebilecekler bu iki yaşlıya. Kazandığından bir miktarını yaşlara baksın diye abisine gönderiyor. Her fırsatta annesinin yanına gidiyor zaten. Bir süre sonra bakımı abisine ve hanımına zor geldiği için yanlarına gelmek zorunda kalıyorlar. Üçüncü çocuğuna eşi hamileyken büyük annesi hayatını kaybediyor.
Artık işlerinde ilerlemeye başlamış, kendi işini kurmuştu. Bulunduğu şehirde dürüstlüğü ve güvenirliği ile iyi kazançlar elde etmeye başlamıştı. Artık iyi bir ticaret yaparak esnaflıkta bir numara olmuştu. Tabii ki düşe kalka. Evini, arabasını almış, çocuklarına asla yokluk nedir bildirmemişti. Artık tanınıyor, sadece ismi bile yetiyordu. Bu arada 7 yaşından beri namazını hiç aksatmamış, hak yememiş, iyi bir insan olmuştu. Nasıl olmasın ki? Çok dua almış, çok çile çekmişti. Şehir dışında bile ticaret yaptığı insanlar onunla iş yapmak istiyordu. Öyle de oldu. Malının üstüne mal kattı. Eskiye dönüp baktığında ne kadar çileli yollardan geçip bugünlere geldiğini anlatırdı evlatlarına. Son nefesinde bile kimseye nasip olmayan bir ölüm nasip olmuştu. Öleceği zaman o kadar çok mucizevi olaylar yaşanmıştı ki onu da sonraki hikayede kızının hayatını anlatırken yayınlayacağım. Aslında bu hikaye bitmez, roman olurdu ama ben kısaca özet olarak anlattım. Hani bir söz vardır, nasıl yaşarsan öyle ölürsün diye. Tam da öyle oldu. Rabbim rızasına uygun, ahlaklı, dürüst, hakka riayet ederek yaşadı ve aynen de öyle öldü. Rabbim de cennetiyle müjdeledi. Hikayelerin devamı için, daha kaliteli hikayelere imkan vermeniz için lütfen beğenin, abone sayımı artırın, beğendiğiniz hikayeleri sevdiklerinizle paylaşın ve birlikte büyüyelim. Teşekkür ederim.